Selamlar arkadaşlar, hepiniz yeni videoya hoş geldiniz. Bu videoda başlıkta gördüğünüz gibi konuşacağımız mevzu çok fitness'ta çok fazla sorulan bir sorudur bu da. Kaç ayda vücut yaparım? Bu konu hakkında biraz düşeceğim. Ben kaç aydır, yani kaç yıldır yapıyorum? Kullandığım programlar nasıl? Yani onun dışında birkaç not aldım buraya. Bunlardan daha çok soru cevap üzerine güzel bir video çıkarmayı düşünüyorum. Videoya geçmeden önce like atıp abone olduysanız hadi videomuza geçelim. Evet, beni soracak olursanız yaklaşık 3 yıldır bu sporu yapmaya çalışıyorum. Tabii arada bir bıraktığım, ara vermek zorunda kaldığım durumlar oldu. Ama işte bu son bir yıldır düzenli şekilde devam ediyorum. İnşallah bu düzen bozulmadan daha iyi yere geleceğim. Fotoğraflardan da görmüş olduğunuz gibi spora zayıf başladım arkadaşlar. Spora başladığımda yaklaşık bir 50-55 kilo civarındaydım. 16 yaşındaydım. Şu an 19 yaşındayım. Şunu da demekte fayda var. Zayıf bir insan spora başladığında yani gelişimini görmesi biraz daha kolay oluyor. Çünkü böyle bir kasların üzerinde bu yağ dokusu çok fazla olmadığı için azıcık bir kas eklese bile, özellikle karın kası mesela, iyi bir formda gözükmeye başlıyor. Bende de o şekilde olmuştu zaten. Kullandığım programlara gelecek olursak arkadaşlar, spora ilk başladığımda çoğu kişinin de uyguladığı full body, yani tüm vücut antrenmanlarını uyguluyordum. Bu vücudunuzu spora adapte etmek için güzel bir programdır. Ve şunu da demem lazım, spora ilk başladığınızda daha çok böyle makinelerde çalışırsanız sizin için daha faydalı olur. Mesela bir incline dumbbell press yapmak yerine ilk başta bir incline makinede yaparsanız hem hareketin formunu öğrenirsiniz hem vücudunuzu yani spora daha iyi adapte etmiş olursunuz. Ondan sonra yavaş yavaş serbest ağırlıklar vesaire programı için içine dahil edersiniz. Güzel bir yol kat edersiniz. Evet, başlıktaki konuya gelelim. Kaç ayda vücut yaparız? Şimdi burada en önemli şey sizin şu anki bulunduğunuz konum ve ulaşmak istediğiniz hedef. Mesela çok iyi estetik bir fizik istiyorsanız, yani üzülerek söylüyorum, en az 1-2 yılınızı bu spora vermeniz gerekiyor. Ki 1-2 yıl değil, bu sporu yani ömür boyu, yani bu sporu yaşam tarzı yapmanız gerekiyor. Ben de bu şekilde yapıyorum. Öyle 3 ayda böyle olurum ya da 1 yılda böyle olurum. Bunun için çalışmıyorum. Bu spor yaşam tarzım. Ama diyeceğim o ki yani böyle gözle görülür güzel bir değişim istiyorsanız en az bir 6 ayınızı ve bir yılınızı bu spora vermeniz lazım. Tabii mesela nasıl bir program izlediniz ya da beslenmeniz nasıl oldu, birçok etki var. Bu supplement kullanabiliyor musunuz? Onun dışında program iyi mi vesaire. Bunlar sizin gelişiminizi birazcık daha arttırabilecek şeyler. Tabii bunların miktarı bir %5, %10. Özellikle supplementlere çok fazla güvenmeyin. Daha çok disiplininiz, iyi beslenme ve iyi dinlenme. Tabii antrenman da dahil. Bunlar önemlisi. İlk başta bunları düzeltmek lazım. Gelelim spora başlarken vücudu birazcık daha yağlı olanlar, yani kilolu arkadaşlarımız için.
Evet, onlar için de arkadaşlar yani öyle çalıştırdığım birkaç arkadaşım vardı. Özellikle en çok gördüğüm, spor salonuna geliyorsunuz, koşu bandına çıkıyorsunuz. Yani sadece bir saat boyunca bir yürüyüş ya da koşmaya çalışıyorsunuz. Yani mesela bu bir saati 20 dakika yaparsınız. Geri kalan 40 dakika ağırlık antrenmanı yapabilirsiniz. Yani kilolu arkadaşlarımız da mutlaka ağırlık çalışması gerekiyor. Ağırlık çalıştığınızda arkadaşlar antrenmanınız bitse bile gün içerisinde siz kalori yakmaya devam ediyorsunuz. O kasların kendini onarması, gelen besini hemen kendilerine çekmeleri, bu glikojen depolarını doldurma konusu yani. Bu şekilde ağırlık idmanınızı mutlaka yapmanız lazım kilolu arkadaşlar için. Bunun dışında mesela sadece koşu bandına bağlı kalmamanız lazım. Bu elektrik bisikletler, uzay yürüyüşü biliyorsunuz bu şekilde ekipmanlar var. Bunları da mutlaka kullanmanız gerekiyor. Ve tabii ki de güzel karın antrenmanları da yapmanız gerekiyor. Tavsiyem, kilolu bir arkadaş spor salonuna geldi. Ağırlık antrenmanını yapsın. Ondan sonra kardiyo olarak bir karın kası antrenmanı yapar. 2-3 hareket. Ondan sonra kardiyo için bisiklete geçer ya da koşu bandına geçer. En güzel şekilde böyle olur. Yani benim tavsiyem. Ki uygulayıp da verim alan güzel arkadaşlarım var. Tabii ama en önemli şey süreklilik. Bunu asla unutmayın. Tüm vücut antrenmanlarıyla vücudunuzu spora adapte ettikten sonra bölgesel programlara, mesela büyük kas grubunun yanına küçük kas grubu, örneğin göğüs, arka kol ya da ön kol ekleyebilirsiniz. Sırtta da yine aynı şekilde. Bacağı tek güne bırakmanızı tavsiye ediyorum. Bacak omuzla çalıştığımızda birazcık ağır gelebiliyor. Tabii sizin tercihiniz. Ben o şekilde yapıyorum. Omuzda da mesela karın antrenmanını yapıyorum daha çok. Omuz, trapez, kardiyo, karın kası vesaire. Kalf da ekleyebiliyorum. Sadece bacak günü kalf değil, aynı zamanda kalf da kendini hızlı toparlayabilen bir kas grubu olduğu için omuz antrenmanlarımda da yani haftada 2 belki 3 sefer bir iki hareket kalf yapmaya çalışıyorum. Sonuçta bir de eksik bölgem tabii. Sizleri fazla tutmuyorum arkadaşlar. Kısaca hemen toparlayalım. Bu sporu bir yaşam tarzı haline getirmeniz lazım en önemlisi. Ama yani şunu diyeyim, bir sayı olarak istiyorsanız en az minimum yani bir 6 ay bir sene bu spora emek vermeniz gerekiyor. Beslenmeniz ve uyku vesaire, onları söylemiyorum. Hepsi bu idman içine kapsıyor. İlk başta daha çok hareketin formunu öğrenmek için serbest ağırlık değil de makinelerde çalışmanızı tavsiye ediyorum. Karın antrenmanı yapmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Kilolu ya da zayıf olmanızı fark etmiyor. Kardiyonuz mesela kilo almak isteyen arkadaşlar da haftada 1-2 gün daha çok vücudu açmak için kardiyo, esnetme, germe vesaire çalışabilir. Fazla enerjik olmadığım için kusura bakmayın. Niyetliyim bugün. Ramazan'ın bitmesine 2-3 gün kaldı. Ki video da çekemiyorum. Ramazan'da birazcık zorlanıyorum. Kendinize iyi bakın. Umarım yardımcı olmuşumdur. Yorumlarda tartışabiliriz, sohbet edebiliriz. Cevaplamayı unuttuğum soru varsa yazabilirsiniz. Herkese kolay gelsin. Görüşürüz.